Geç otur, ön tarafa geçelim. Geç şimdi, ön tarafa geçsin. Adresi mi Hasan? Tamam. Tamam, tamam. Bak. Çok güzel bir şey belki de.
Yoloş vereyim mi?
Sabahattin sen bekle orada bizi. Cuma'ya geç kaldık hadi. İsa, İsa. Hocam bu sağlam değil mi? Tamam, yavaş.
Keşke çocuklar bırakıp şey yapalım.
Büyükşehir'den çok memnunum. Temizliğimi yapıyorlar. Allah razı olsun. Allah kendine uzun ömür versin. Camlarımı siliyorlar. Banyoyu şeye geldikleri zaman her şeyi yapıyorlar. Üç dört seneden beri evimi temizliyorlar. Allah razı olsun. Lütfü Savaş'a teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
Ekipler e, evi temizliğini yapıyorlar. İşte kapıları, pencereleri siliyorlar. Normal e, yani bizim mesela ceketler falan kalkması gelmesi, onlar biraz zorlanıyoruz, yapamıyoruz.
Siz yapamıyorsunuz, onlar yapıyor tabii. Çocuklar olmadığı için.
Bunlar yapıyorlar. E, bizim durumumuz göz önünde. E, yani yapılan hizmetlerden memnunuz. Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Çocuk.
Allah razı olsun. Allah kendinin ömrünü uzun etsin. Başımızdan eksiklikini vermesin. Allah ne muradı varsa versin. Bu düşündüğü için bu yaşlılara Allah Allah kendini düşürmesin. Kurban olduğum Allah. Yapamıyoruz, edemiyoruz. Allah kendinden razı olsun. Geldiler sağ olsunlar. Temizliği yaptılar. Gelen elemanlardan da Allah razı olsun. Ne dediysem onu yaptılar. Allah yüz bin kere razı olsun bu elemanlardan.
E, vatandaşın talebi üzerine biz e, Hatay'a bildiriyoruz evde bakıma. Direktmen arkadaşlar hemen programı alıyorlar. Programı aldıktan sonra evleri gelip güzelce temizliyorlar. Vatandaşlarımız bundan çok memnun.
Sayın Başkanım, Lütfü Başkanım çok memnun. Allah razı olsun bu konuda e, evde bakımınızdan gerçekten de süper çalışıyor arkadaşlar. Bizi kırmıyor. E, kimsesiz e, altmış beş yaş üstü genelde. Böylesi vatandaşlarımıza bu hizmeti yaptığınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Ee, Hatay Büyükşehir Belediyesi Temizlik Hizmet Ekibinden Allah razı olsun. Gerek halılarımızı süpürmek için, temizlemek için, gerekse her sene olsun yıkamak için ne zaman arasak bir telefon kadar yakınlar. Hiçbir zaman bizi kırmazlar. Her zaman gelip camimizi temizlerler. Kendilerinden ve ekibinden her zaman için Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Engelli vatandaşlarıma da hizmetlerini sunuyorlar. Cami temizliğinde de, ev temizliğinde de e, her türlü hizmetlerini valla kayıtsız şartsız ne zaman söylesem geciktirmeden yapıyorlar. Öncelikle belediye başkanına, e, ondan sonra onun bütün ekiplerine ben yaptığınız hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum.